İman yalnız icmali ve taklidi bir tasdika münhasır değil. Bir çekirdekten daha büyük bir hurma ağacına kadar ve eldeki aynada görünen misali güneşten ta deniz yüzündeki aksine ta güneşe kadar ne kadar mertebeleri ve inkişafları olduğu gibi. Değil mi? Şimdi birisi bir ayna tutmuş güneşe. Ayna, güneş görünüyor aynanın içinde. Bir de denizin yüzünde bir güneş var görünüyor böyle. Bir de güneşin kendisi var bak. Burada da bir güneş, orada da bir güneş, orada da bir güneş. Hepsi güneş bunların. Ha. Demek ki imanın da zerreden güneşe kadar dereceleri varmış. Ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bütün müminlerin imanı tartılsa Ebu Bekir'inki ağır gelir. Demek ki aynı değilmiş imanlar. Ya iman imandır. Ona inanıyor ama derecatı var. Dereceleri var. Evet kardeşler. Denizin yüzündeki güneşin aksine ta güneşe kadar mertebeleri, inkişafları olduğu gibi imanın o derece kesretli hakikatleri var ki 1001 esma-i ilahiye ve sair erkan-ı imaniyenin kainat hakikatlarıyla alakadar çok hakikatleri var ki bütün ilimlerin ve marifetlerin ve kemalat-ı insaniyenin en büyüğü imandır. İman.